Biz bu şahsiyetli duruşu İslam ülkelerinin tek tek, yeri geldiği zaman da birlik halinde bir politika belirleyebilmesi için bu hafta sonunda pazar günü İstanbul'da bir miting tertiplemeyi uygun gördük. Hazırlıklarımız devam ediyor. Bu hafta sonunda Yeni Kapı'da büyük bir miting tertip edeceğiz. Bunu bir Saadet Partisi olarak organize ediyoruz. Ama bu mitingimizde hiçbir parti bayrağı olmayacak. Çünkü Kudüs herkesin ortak paydasıdır. Herkesin davasıdır. Biz bunu bir vazife, bir vecibe gördüğümüz için tertip ediyoruz. Hem İsrail'e hem de bütün dünyaya bu davaya biz halk olarak, millet olarak sahip çıkıyoruz. Siz de ayağa kalkın demek için yapıyoruz. Parti bayrağımız olmayacak biraz önce ifade ettiğim gibi. Ama biz bütün hangi partiye mensup olursa olsun, bütün milletimizin hassas, bu hassasiyeti hisseden insanlarını Yeni Kapı'da bekliyoruz. En azından sesimiz gür çıksın. En azından bizim duyarlı olduğumuz hem İsrail tarafından hem de bütün hükümetler tarafından, ülkeler tarafından anlaşılsın. Bundan dolayı öyle ümit ediyoruz ki Yeni Kapı'da bütün dünyaya, bütün dünyada ses getirecek müthiş bir miting tertip etmiş olalım. Sesimizi bütün dünyaya duyuralım. İnşallah ben bütün milletimizi bu pazar saat on yedide Yeni Kapı'da bu yanlışlıkları haykırabilmek için bütün dünyaya bu hassasiyeti taşıdığımızı ifade edebilmek için bekliyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.